Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, yardımı, şifası siz değerli kardeşlerim, ümmeti Muhammed'i ve bizlerin üzerine olsun. Kardeşlerim, hareke ile i'rab olunan e, yerlerden bir tanesi de i'rab-ı müsennadır, ikildi. Ve akulu, tuhfenin sahibi buyurur ve şöyle derim diyor. El evvelu min eşyai, yani ilk e, gelen yerlerden elleti tu'rabu bil huruf, harflerle i'raplanan yerlerden ilki et tesniyetu, tesniyedir, yani ikildir. Ve hiye el musanna, ona müsenna da denilir. Kema alimte, önceden öğrendiğin gibi. Ve kad arafte, şüphesiz sen öğrendin, fîmâ sebeka, daha önceki derslerde öğrendin. Fîmâ sebeka, sebeka daha önce. Ta'rifu musanna, musannanın tanımını öğrenmiş e, ol, olmuşsun. Ve hükmuhu, yani musannanın hükmü nedir? Yani e, harfle i'raplanma meselesinde e, nasıl bir yol izler? En yurfa'a, en yurfa'a merfu olması bil elifi. Tesniye elifle merfu olur. Niyabetin anil dammeti, dammeye yardımcı olan elifle ne olur? E, merfu olur. Ve yunsabe, mensub olur. E, mensup olması ve yuhfade, mecrur olması ne ile? Bilyai, bilya'il meftuh ma qablaha meksur. Evet. E, meftuh olan, yani üstün olan ya ma qablaha meksur. Evet, ma qablaha meksur. Onun bir e, önceki harfin harekesinin meksur, ma ba'daha yine bir sonraki harfin harekesi meksur olmak üzere ya hem mahfudu hem de nasbı e, ne oluyor? İraplanıyor. İrab ediyor. Niyabeten anil fethati, fethaya yardımcı, vel kasreti, kesraya yardımcı olan e, ya. Demek ki e, tesniyede ne oluyor? Tesniyede merfu olması için damaya yardımcı olan elif, nas, e, nasbın olması, yani nasba irab olması için de, yani müsennada veya mecrure e, İrab olması için nedir? Ya ile olur. Bu da meftuh olan bir ya. E, daha önceki harfin harekesinin de meksur, daha sonrakinin ise meksur olmasıdır. Zaten öne üzerinde bakacağız. Ve yuselu bihi, onunla getirilir. Yani ondan e, peşinden getirilir. Ona yap, yapışır. Ba'de elifi, evet, yusele peşinde getirilmesi. Ba'de elifi, eliften sonra, evil ya, ya'dan sonra nunun nun getirilmesi. Tekunu, onun olur. İvaden anit tenvini. Tenvine ivad olur. Yani tenvinin yerine geçer. Ellezî yekûnu, o tenvin ki, evet o tenvin ki fil ismi müfradi. Müfrad olan isimde tenvin bulunur. Ama ne zaman tesniye dönüşünce o tenvin yerine ne olmuş? Nun gelmiştir. Ve la tuhzafu, o nun e, hasfedilmez. Hazin nun, bunun illa ancak eğer e, olursa inde idafeti. İndel idafeti, yani eğer idafe olursa, nun başka bir şeyle idafe edilirse, yapışırsa o zaman ne olur? İdafe yoluyla has olunur. Evet. Bakalım. Femisal müsenna merfu. Merfu'un misali nasıldır? Hadara lokum. Kadiyani. Bak burada kadiyani. Bakalım bizim söylediğimiz e, <clears throat> şeye uyuyor mu? Yani yukarıdaki söylenen şeye uyuyor mu? Ne diyor? Kadiyani. E, kadı yani yanın kendisi kesralı olacak. Evet, yanın kesralı olacak. Ya'dan bir öncene, ha, öncekine harfi de ke, e, ya kendisi, özür dilerim, ya kendisi fethalı olacak. Bir önceki harfin harekesi esralı olacak. Bir sonraki harfin e, harekesi esralı olacak. Evet, bakınız görüyoruz. Ve kâle raculâni, aynı şekilde fekullu min kadiyani ve raculani merfu'un, merfu'tur. Li'ennehu fa'il, çünkü faildir. Ve alametu raf'ihi, onun e, raf'in alameti elifun, eliftir. Niyabeten anid dammeti, dammaya yardımcı olan eliftir. Dammenin gelmediği yerde ne yapmıştır? Elif merfu'un alameti olarak müsennada gelmiş. Li'ennehu müsenna, çünkü müsennadır. Ve nun, nuna gelince ibadun, İvattır. Yerine geç, geçen de ani tenvini, tenvinden ivattır. Fil ismi mufred. İsmi mufredde yani tekil isimde tenvin alırdı. Ne zaman müsennaya dönüştüğünde o tenvin ne olmuş? Neye dönüştü? Nunla nunun yerine, nun tenvinin yerine geçmiş oldu. Evet, yerine geçmek manasında. Ve misal müsenna mensup, İkilin mensup olması konusundaki i'rab harflerle nasıl oluyor? Uhibbu severim el mueddibeyni. Evet. Ekrahu sevmem mutekasileyni. Evet. İki edepli olanı severim. İki tembeli sevmem. Fekullu min mueddibeyni ev mutekesileyniye bakıyoruz. Nedir? Mensuptur. Li'ennehu li'ennehu çünkü mef'ulu bihi, mef'ulu bihi olduğu için. Ve alametu nasbihi, onun nasb alameti el ya'ul meftuh. Evet, meftuh olan y'dir. Bir bakalım y meftuh mu meftuh yani üstün. Ma kableha meksur, onun bir önceki harfin harekesi e, müeddib beyni, müeddibeyni, müeddebeyni yazmış ama müeddibeynidir. Ee, e, bakınız onun bir öncesi ne olacak? Esralı olacak. Ma ba'daha yine esralı olacak. Y'den sonraki de esralıdır. Niyabete anil fetha, fethanın yerine geçen e, fethanın yerine geçmiştir bu ya. Li'ennehu musanna, çünkü musennadır. Ve nun, nun ise ivadun e, yerine geçmedir. Anit tenvini, tenvinden ivattır. Yani tenvin, tenvin gitmiş, nun onun yerine geçmiş. Fil ismi mufred, ismi mufredde tenvin iken müsenna olurken ne oldu? Kardeşlerim, e, tenvin yerine nun geçmiş oldu. Ve misal müsennel mahfud, evet mahfud olan yani mecrur olan ikilin harflerle i'rabı nasıl oluyor? Nazartu ilel fariseyni, bakınız fariseyni alel fereseyni, nazartu baktım. İki binici ve iki biniciye baktım. Neyin üzerindeymiş? İki tane atın üzerindeydi. İki e, atın üzerinde iki biniciye, biniciye baktım. Fekullu min faraseyni ve farase, fariseyni ve faraseyni mahfudun mecrurdur. Lidhuli harfil hafte aleyhi, onun üzerine harf-i cerin dahil olduğundan dolayıdır. Bakalım.
Ve alametu hafdihi, onun haftin alameti el ya'ul meftuh, meftuh olan ya, ma kableha meksur, onun bir önceki harfin harekesi meksur, ma ba'daha, onun bir sonraki harfin harekesi meksur olan yay meftuhtur. Nedir? Niyabet anil kesreti, kesreye yardımcı olarak gelmiştir. Çünkü leennehu musanna, o ikildir. Ve nun ve nunu nun ise ivadun yerine geçmiş. Anit tenvini, tenvine yerine geçmiş. Fil ismi mufrad. İsmi mufradda tenvin e, vardı ama ne zaman ki musannaya dönüş yaptı ve o zaman kardeşlerim e, tenvin yerine nun gelmiştir. Evet, musannanın e, harflerle olan i'rab meselesini ne yaptık? E, okumaya çalıştık. Lillahil Fatiha.